Merhaba herkese. Bugün burada hava çok güzel. Bahar havası gibi. Sıcaklık 20 derece civarında. Hatta bazı badem ağaçları çiçek açmış. Sabahtan beri işle güçle uğraşırken bitkilerimle ilgilenemedim. Şimdi şöyle bir gözden geçireyim dedim. Sizlere de göstereyim. Bunlar balkondaki sakulentlerim. Birkaç gün önce sararan yapraklarını temizlemiş, diplerine de toprak eklemiştim. Şimdilik keyifleri iyi gibi. Çok da güzel görünüyorlar. Bakın size özellikle favorilerimi göstereyim. Bunu çok seviyorum. Tabii ki diğerlerini de. Bu muhteşem açıyor. Yavru da vermiş yan taraftan. Bu da sevdiğim bir tür. Hangisini sevmiyorum ki? Hepsini çok seviyorum. Bu daha yavru. Evet. Dahası var tabii ki. Şimdi göstereceğim onları da. Mum çiçeklerini de çoğaltmaya çalışıyorum. Çünkü imrenip isteyenler oluyor. Eşe dosta vermek için böyle çoğaltıyorum. Burada da var. Bunlar kedilerin kırdığı dallardan ektiklerim. Büyük çoğunlukla tutuyor. Şurada yaprakları kızıla çalan bir türümüz var. Güneş gördükçe kızaran yapraklarıyla çok şık. Mum çiçeklerimiz. Şimdi burada açma hazırlığında olan çok güzel bitkilerimiz var. Açtıkları zaman gerçekten gözlere şenlik, görsel şölen oluyor.
Şöyle biraz uzaktan alayım. Balım. Balım. Balım biraz uykulu uykulu bakıyor. Birazdan akşam mamalarını vereceğim bunların. Kalanşolar. Hepsi tomurcuk dolu. Sardunyaların da durumu fena değil. Zamanı gelince açacaklar. Şöyle göstereyim. Işığı arkama alınca daha güzel görüntüler yakalıyoruz. Sakız sardunyamız minik bir tomurcuk vermiş. Güneşte yaprakları kızaran bitkimizin devamı burada var. Bir de böyle bir bitkimiz var. Halk arasında aşkın gözyaşları diyorlar. Bilimsel adını bilemiyorum. Bakın epeyce uzadı, uzadı, uzadı. Herhalde ışık isteği onu bu kadar uzattı. Ve tepeden sanki bir avize gibi çiçek açtı. Tek bir dal halinde büyüdü. Şu kırmızıyı bir kez daha göstereyim. Şimdi aşağıya birlikte inelim. Ve bir tane bahar dalımız açmış, Japon ayvası. Renkleri çok güzel. Onu görelim birlikte. Çizmeli kedimiz de burada. Ben çıktığım zaman onu da çıkarıyorum. Hava alsın diye. Hava da çok güzel zaten. Bu arada merak edenlere onun durumunu anlatayım. Çizmeli kedimiz korktuğumuz gibi fik değilmiş. Nasıl sevindik anlatamam.
Kulağından gelen bir sorunu varmış doğuştan. Büyüyüp kilo aldıkça belirginleşen bir sorun bu. Denge problemi. Ama onun dışında zaten başından beri yemesi, içmesi, her şeyi çok normal. Hatta o denge sorunu olduğu halde güzel güzel oyunlar oynamaya çalışıyor. Değil mi benim güzel çocuğum? Bakın ama, bakın. Dünya tatlısı bu. Dünya tatlısı. Epeyce bir tetkik yaptırdık. Kanı tertemiz çıktı. Çok korkmuştuk. Canım benim, güzelim. Göster güzel gözlerini. Ah, ah güzelim. Şimdi inişini görün bakalım. Bakın. Evet, denge sorunumuz var ama hayatını devam ettirebiliyor. Ona özenle bakacağız. Umarım bundan daha kötü durumlara düşmez benim çocuğum. Kontrollerini yaptıracağız. Şimdi size bahar dalımızı göstereceğim. Eyvah, tavuğumuza ayağım takıldı. Burada bizim terakota bir tavuğumuz var. Bu bahçe süslerimizin devamı var ama bahçeyi daha düzenlemedik. İlkbaharda bahçemiz çok daha keyifli olacak. Malum kışın bahçe tabii ki biraz bakımsız kalıyor. Bakın, Japon ayvası. Renkler harika. Yalnız bunun yeri yanlış olmuş. Şöyle biraz daha orta bir yere bunu dikmem gerekirmiş. 2 tane fidan olarak almıştım. İzmir'den getirtmiştim ben bu fidanları. Orada sürekli alışveriş ettiğim bir yer var. Çok memnunum aldığım bitkilerden. Biri kurudu. Bir tanesi burada büyüdü. Ama dediğim gibi yeri biraz yanlış olmuş. Şuradaki portakal ağacına fazla yakın. Artık kış portakallarımız da bitmek üzere. Enfes meyvelerinden epeyce yedik. Evet, şimdi bakalım başka neler görebiliriz.
O aşırı yağışlı günlerde bunları hep korumaya almıştım. Şimdi azıcık hava alsınlar, güneş görsünler diye saksıları dağıttım bahçenin uygun yerlerine. Fakat takip ediyorum. Yağışlar geleceğinde bunları tekrar korumaya alacağız. Nergisler ilginç bir şekilde çok boyattılar. Ama çiçek yok. Bu soğanlı bitkilerin açması için biraz üşümeleri gerekiyormuş. Burada da havalar oldukça ılık geçiyor. O yüzden bir türlü açamadılar. Yalnız şurada sarı nergislerimiz var. Onlar açma hazırlığı yapıyorlar. 2 gün evvel Can'la Şeker'i bahçeye serbest bırakmıştım. Birazcık mutlu olsunlar, benimle birlikte olsunlar diye. Benim de bahçede biraz işlerim vardı. Kaşla göz arasında böyle çiçek tarhlarının içerisine oymuşlar. Portakal ağaçlarının altında aynı şekilde. Ve bir tane de saksı kırmışlar. Ne yapalım? Canları sağ olsun dedik ama artık biraz daha temkinli davranacağım. Bakın bu saksıyı da artık Can'ın marifetimi, Şeker'in marifetimi bilemiyorum. Böyle kemirerek kırmışlar. Lavantalarımız açıyor. Uçlarında tomurcuklar var. Eşim çok sever lavantayı. Bu da bizim yaz portakalı ağacımız. Kış portakalları bitti ama bunlar gayet güzel meyve verdiler. Yalnız şu an çok ekşi meyveleri. Haziranda falan çok güzel oluyor. Kasımpatıları budadım ve böyle dipten güçlü bir şekilde çıktılar. Aslında bunlardan biraz ayırmak lazım. Çoğaltmak lazım ama saksı sayısını da fazlalaştırmak istemiyorum. Bakımları oldukça zor. Şurada bir kaktüsümüz var. Bu çok güzel açıyor. Merdivenden inince hemen karşıda duruyordu ama burada biraz güneş görsün diye buraya taşıdım.
Şurada da ilkbahara hazırlık çoğalttığım sardunyalar ve sakız sardunyaları var. Canan sardunyaları. İşte böyle bunlar. Hemen saksıların içerisine dalı veriyorlar. Kızamıyorum da ama çoğu zaman emeklerimin boşa gittiğini de görüyorum. Burada yine çoğalttığım bitkiler var. Kasımpatılar, sardunyalar. Bunları tutturdum. Şu sararan yaprakların sürekli toplanması gerekiyor. Çünkü bitki o hasta yaprakları iyileştirmek için bayağı bir efor sarf ediyormuş. Oysa onların iyileşmelerine olanak yok. İşte bütün canlılarda bir hayatta kalma arzusu var, içgüdüsü. Bitkiler de öyle. O yüzden onları toplamakta fayda var. Nanelerim de çıkmaya başladı. Dur çocuğum, sarı şeker hiç rahat vermiyor ki. Dur. Bu arada yabani ot temizliği de yapmam lazım. Suladıkça otlar fışkırıyor. Yine çoğalttığım kasımpatılar. Dur tatlım, dur. Şöyle geçeyim. Brokolilerimiz bakalım olacak mı olmayacak mı derken bakın göbeğinden vermeye başlamış. Minicik vermiş. Olacak gibi. Marullardan da koparmaya başladık. Arkada kıvırcıklar. Maydanozlarımız da ihtiyacımızı karşılayacak hale geldi. Evet, hep böyle minik saksılarda, kıyıda, köşede ürettiğim bitkiler. Şubat sonunda bunları yerlerine alacağız. Kalıcı yerlerini. Şurada nergisler var. Ama galiba bunlar açmayacak.
Evet sevgili dostlar. Bahçe turumuz böyle bugün. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyeyim. İnşallah ömrümüz varsa ilkbaharda daha güzel, daha renkli bir bahçeyle karşınızda olmayı istiyorum. Çünkü bana çok iyi geliyor bahçeyle uğraşmak, güzel bitkiler yetiştirmek gerçekten terapi gibi geliyor. Seviyorum bahçe işlerini. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Her şey gönlünüzce olsun.